Başkanım, Arabica Coffee House'la birlikte Kadınlar ve Erkekler Voleybol birinci Ligleri isim sponsorluğu anlaşmasına bugün imza attınız. Öncelikle bu sponsorlukla ilgili neler söyleyeceksiniz? Sponsorluğun arka planını da biraz aslında dinlemek istiyoruz. Nasıl gelişti?
Bizim birlikteliğimiz ve değer ortaklığımız imzayla değil, gönül bağı bizim için çok önemlidir. Bugün de Arabica ile yaptığımız imza töreninde şunun altını çizmek istiyorum. Şahsım ve Arabica'nın C E O'su ve kurucu üyesinin belirttiği gibi biz voleybolun ihtiyacı olan her yerde olmayı arzu ettiklerini ve dolayısıyla da birinci ligin kadın ve erkeklerin isim sponsoru olması bizim ligimizin dünyada bir numaralı bir lig olan ligin birinci liginin de ne kadar kaliteli ve ne kadar düzey bir lig olduğunu gördük ve yaşıyoruz. Dolayısıyla da bu imzada, bu birliktelikte voleybolun çok daha güzel işler yapmasında sponsorun öneminin bir kez daha altını çizmek istiyorum. Dolayısıyla da bu birliktelik voleybolun hayrına çok güzel işler yapmamıza vesile olacaktır diye düşünüyorum.
Bu sponsorluk birlikte hedefleriniz neler? Arabica Coffee House'dan özellikle beklentileriniz neler?
Yerli ve milli bir firma iki yüze yakın şubesiyle ülkede çok güzel işler yaptığını, öyle diyeyim, bir kahvenin kırk yıl hatırı vardır. Biz de Arabica kahveyi içenin çok daha voleybola destek veren bir süreç olacağını düşünüyorum. Buyursunlar, Arabica'nın voleybola olan desteğine de hep birlikte daha güzel işler yapmak için bir araya geldik. Dolayısıyla da bu güzellikleri yaşatmak için Arabica'nın bizim yanımızda olması, bize destek vermesi, bu yürüdüğümüz yolda bizim yanımızda olması Türk voleybolu, Türk sporu için çok önem arz ediyor. Bu spor camiasının da bence çok güzel bir temsilcileri olduğunu düşünüyorum. Ailece sporun içinde olduklarını hep birlikte gördük, yaşadık. İnşallah hayırlı olur diyorum. İnşallah güzel işler yapmaya vesile olurlar diyorum.